Galiba dünden beri en yoğun gündem bu akil insanlar hı hı. üzerinde döndü. İşte B D P'nin önerdiği isimler var. Bugün Milliyet Gazetesi'nin haberine göre doksan isim önermiş B D P, on altısı listeye girmiş. Doğru mudur bu bilgi?
Ee, en azından yanlış olmadığını sanıyorum. Çünkü listeyi görmedim ben. Ee, ancak e, eş başkanın e, Gültan Kışanak'ın ve diğer vekillerin e, reaksiyonlarına baktığım zaman e, bu listeden tatmin olmadıklarını anlıyorum. Tabii ki doksan ismin doksanın da girmesini e, öngörmezlerdi ama e, listenin dengesine e, baktığımız zaman e, akil insan denilen e, topluluktan e, beklenenlerle e, bu e, isimlerin önemlice bir bölümünün ima ettikleri arasında bir çelişki e, gözüküyor. Akil insanlar dediğimiz insan topluluğu genellikle e, uluslararası siyasette çatışan kesimlerin e, kendi kendilerine ya da kendi temsilcileri vasıtasıyla e, çözemedikleri süreçleri çözebilmek için e, inisiyatif üstlenen ve üçüncü bir taraf gibi işleyerek e, süreci e, e, ulaşması gereken noktaya ulaştıracak inisiyatifleri kuran insanlar. E, şimdi, şimdi bu benim anladığım kadarıyla zaten böyle bir şey beklenmiyor.
Bu liste bu tarifi yapabilir mi? Yerine getirir mi bu görevi?
Dolayısıyla akil insan lafı boşa düşüyor. Çatışmadan haberi olmayan ya da çatışma çözme konusunda herhangi bir e, deneyimi, bilgisi olmayan insanların niye bu kadar çok bu listeye doldurulduğunu, niçin bu kadar çok e, e, şöhret e, arandığını, iş görmekten ziyade şöhret arandığını ben e, anlamış değilim.
Popüler isimlerin olmasında yani bir yarar da yok mu bir yanda kamuoyunun ikna etme anlamında?
Şimdi popüler ama şöyle bir, yani niye Tarkan yok o zaman? Yani madem en popüler o, yani öyle bakacaksak. E, Fatih Terim de çok popüler bir kişi. Şimdi böyle gidecek olursak.
Ama bir kesişim kümesi olamaz mesela, hem Kürt meselesi konusunda duyarlı hem de popüler. Mesela Sezen Aksu geliyor benim aklıma. Bu tip isimler iyi olmaz mı?
E, ama mesela Hülya Koçyiğit böyle birisi mi? Ben hiç bilmiyorum, hiç görmedim. Yani e, şahsiyeti hakkında hiçbir itirazım olamaz. Ama böyle bir role hayatında hiçbir zaman talip olmamış ve böyle bir kaygı ile yaşamamış insanları şöhretlidir diye buraya doldurmanın ne mana, bunlar, e, manası var? Bunların bir optimumu bulunabilirdi. E, çatışma çözme diye bir meseleyle ilgileniyor isek eğer, bu bakımdan deneyim sahibi olanları listenin başına koyardım ben. Popülarite sahibi olanları ya da sevdiklerimi değil, iş yapmak istiyorsam. Fakat anladığıma göre bu bir çatışma çözme mekaniği Ne yaramayacak. Bu e, halkı çözüme teşvik etmek bu ekibi, ekiplerin görevi.
Bir halkla ilişkiler faaliyeti gibi galiba.
Bir, evet, bir halkla ilişkiler faaliyeti. Bizim e, B D P olarak e, daha fazla inisiyatif almamız ve e, sistematik bir biçimde kendi düşüncelerimizi e, Cumhuriyet Halk Partisi ile müzakere edecek bir zemin yaratmamız elzemdir. Bugüne kadar e, C H P ile e, bir dizi temas oldu. Ancak bu Ocak'tan bu yana özel bir temas geliştiğini ben bilmiyorum. Eğer bizim bunu yapmamız gerekiyorsa ben bizim mekanizmalarımızın bunu yaratması gerektiğini, meclis grubumuzun bu yolda bir inisiyatif alması gerektiğini kabul ediyorum. Burada bir problem yok. Uluslararası koşullar, Kürt halkının koşulları ve iktidarın koşulları öylesine bir noktada bir araya geldi ki çatışmadansa görüşerek çözme konusunda bir imkan ortaya çıktı. Kürt hareketi bu imkanı deniyor. E şimdi bugüne kadar e, ya çatışıyorsun, boş yere harp ediyorsun, olay çıkartıyorsun, bak ne güzel demokratik yollar var diyenler şimdi ne görüşüyorsun diye soruyor. İnsanlar söylüyor, şunu görüşüyorum diye. E bundan kuşkulanacak bir şey ben görmüyorum. Şimdi bu kuşkuları gidermenin tek yolu var. Su sıcak mı, soğuk mu? E, temiz mi, değil mi? Bunun için ayağını suya sokman gerekiyor. E, ısıyı kendin ölçmen, e, bu suda yüzüp yüzemeyeceğini görmen için de suya atlaman gerekiyor. Kıyıda durarak talimat vermekle bu işler olmuyor. Şüpheyi gidermenin tek yolu denemek. E, ortada bir e, çözüm deneyimi var. Ben e, bütün e, kesimlerin çözüm sürecinde eğer A K P'nin gölgesinin daha çok düşmesini istemiyorlarsa sürece dahil olmalarının en önemli etken olduğunu düşünüyorum. Hiçbir şey için geç değil. Bence bugün radikal bir barış önerisi pekala yapılabilir. Bu yeterince barış sonrasını, çatışmasızlık sonrasını sosyal olarak tahkim etmeyen bir süreçtir eleştirisi varsa onu görelim. İşçi kitlelerini barışa ortak eden bir siyaset görelim. O yüzden bu, bu yılın bir Mayıs'ı şeydir, e, bu açıdan bir e, turnusol e, işlevi görecek.
Çok az vaktimiz kaldı.
Barış ile emeğin ihtiyaçları arasında bir bağ olduğunu herkes görüyor, görmeye daha çok e, yatkın. O zaman e, bu süreçte emekçilerin dikkatlerini barışa e, çevirmek ve hükümetin istediğinden e, sadece çatışmasızlıktan öte e, barış ve özgürlük, barış ve adalet, e, e, barış ve e, e, emek arasında e, tutarlı bir ilişki e, kuran bir emek seçeneği pekala bu yıl bir Mayıs'ta yükselebilir. E, o zaman emekçiler Akil insanı olduğunu Türkiye'nin herkesten daha belirgin olarak ortaya koyacaklardır.
Birkaç dakikamız kaldı.
Akil insan barışı sadece çatışmasızlık olarak değil, onu özgürlük ve eşitlik olarak görebilen insandır. Bu da ancak işçi sınıfına yakışır. E, illa e, barış otomatik olarak demokrasi getirmez. Ama barış savaşa e, dair e, söylemi ve organizasyonları e, ortadan e, kaldıracağı için, yani çatışmamak, bunları e, yaratacağı için iki e, bizim için önemli sonuç yaratır. Birincisi, e, halklar arasındaki nefretin e, kışkırtılması imkanını ortadan kaldırır. İkincisi, egemenlere her türlü demokratik özgürlüğün e, önünü kapatmak için silahlı çatışma ve terör var bahanesini e, onların elinden alır. Bundan sonrası bizim dolduracağımız alan. A K P, Kürt devrimcileriyle çatışmaya son verdiği için Kürdistan devrimini kabul edecek değil. Bu devrim çatışmalar olmayan, silahla birbirini öldürme olmayan bir yoldan devam edecek.